Derin Haber bin dokuz yüz beş kanalından herkese iyi yıllar. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız iki bin yirmi ikiye girmiş bulunmaktayız. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Hepinizin e, güzel dileklerinizi alıyorum ve sizlere de güzel dileklerimi iletiyorum. İnşallah e, bugün itibariyle hayatınızda çok önemli, çok güzel değişiklikler olur ve bugünden sonrasında evren size istediğiniz en güzel şeyleri verir inşallah diye temenni ediyorum. Biraz kendimden bahsedeyim. Ee, bana Mayıs ayından bu yana e, gösterdiğiniz ilgi alaka beni çok mutlu etti. Çok değerli hissettirdi. Bunun için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Bunun için de her zaman e, sizlerin desteğini yanımda görmek beni çok mutlu ediyor. Şimdi e, ben ilk başladığımda bu kadar be-, e, beklentim yoktu ama benim beklentilerimi her daim yukarıya çıkardınız. Daha da çıkartıyorsunuz. Ben de bunlara layık olabilmek için, bunlara layık kalabilmek için elimden geleni yapacağım ve sizlerle birlikte daha uzun seneler kalmayı düşünüyorum. Ve, e, bugün bakın şu yayında beğeni istemiyorum ki beğeni atacağınızı düşünüyorum. Sizler için bir video hazırlıyorum ve bu videoda da, e, sizlerin çok değerli olduğunuzu biliyorum ve bu değeri de sizlerle paylaşmak istedim. Hepinizi ayrı ayrı büyüğümden küçüğüme, büyüklerimin ellerinden öperim, küçüklerimin de gözlerinden öperim. Arkadaşlarımıza da selam yollarım, yaş-, yaşıtlarıma da. Hepinize, e, dostlar diyorum, canlar diyorum. Ben hiçbir zaman bunu söylemekten kaçınmaz. Siz benim dostlarım oldunuz, canlarım oldunuz ve buna da layık olabilmek için elimden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğim. Bugün neysem yarın da öyleyim. İnşallah sizlerle birlikte kendimi bozmadan gidebildiği yere kadar götürmek istiyorum. Şimdi, e, Galatasaray'la da ilgili iki bin yirmi iki temennileri de yapmak lazım. Bu temenniler ne olabilir? Yani aslında çok şey var da konuşulacak. E, dilerim Fatih Hoca, e, şapkasının önüne koyup, e, iki bin yirmi birde yaptığı hataları iki bin yirmi ikide yapmaz. Dilerim Burak Başkan, e, federasyonlara karşı olan tavrında geri adım atmaz ve, e, elini masaya vurur. Gerçekten Galatasaray'ın hakkı yeniyorsa, Galatasaray'ın, e, Galatasaray'la ilgili sıkıntılar varsa bunlar için gerekli işlemleri yapmaya başlar. E, takım olarak inşallah, e, ikinci yarıda aldığımız puanlarla üst sıralara doğru çıkarız ve, e, en kötü ikincilik istiyorum. En kötü ikincilik. Bakın birincilik olursa ki zor şu an itibarıyla ama en kötü ikincilik istiyorum.
Galatasaray'ın kimyası ve e, forması bunu alabilecek durumda. O yüzden de e, ben bunu istemem. Çok bir şey değil. Galatasaray Kulübü'nün de Galatasaray taraftarının da Galatasaray'ımızı ikinci yapabilecek gücü ve e, durumu var. Çünkü her maç sahayı doldurursan, her maç tribünü doldurursan, sen e, Galatasaray'a destek olursan bence bunu başarırız. Arkadaşlar önce tribünleri dolduralım, önce sahayı dolduralım. Sonrasında oyuncularla ilgili oyuncularımızın da bütün oyuncularımızın öncelikle sağlıklı, sakatlıksız, sakatsız geçen bir sezon olsun istiyorum. Çünkü sakatlarla, sakatlıklarla çok uğraştık. Ee, inşallah uğraşmayız daha fazlasında. Ama e, öncelikle sakatlıktan uzak bir sezon olsun futbolcularımız için. Sonrasında da en üst seviyede, en üstlerde yukarılara çıkabilecek bir e, takım istiyoruz. Öyle bir özgüven, özveri istiyoruz futbolcularımızdan. Biraz daha kendilerini geliştirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Özellikle forvet bölgesindeki oyuncularımız için. Evet, yani sonrasında gene gelelim e, transferlere gelelim. Transferlerde de e, benim gördüğüm kadarıyla en fa- en az üç bölge, en fazla dört beş bölgeye çıkabilecek e, oyuncu eksiklerimiz var. Şimdi kaleciyi saymıyorum. Kaleci büyük bir eksik ama. Şimdi kaleci büyük eksik ama yani e, önce bir altı numara, sonra bir kanat oyuncusu, sonra da bir forvet oyuncusunun. Yani forvette Mustafa Muhammed Diagne ve e, Halil, Halil de biraz e, o, o anlamda eksik kaldığı için Diagne'den dolayı e, tek forvet aslında oraya bir takviye yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bu takviyenin de yakın zamanda e, yapılması gerektiğini düşünüyorum. E, kanat forveti anlamında iyi bir hızlı kanat oyuncusu alınması gerektiğini düşünüyorum. Ama e, bunları da konuşacağız. E, bütün yayınlarımızda transfer döneminde konuşacağız. Ama en elzem, en elzem bir şekilde altı numara alınması gerektiğini düşünüyorum. altı numarayı da bir an önce almaları gerektiğini düşünüyorum. Benim iki bin yirmi ikiden beklentim bu. Ailem olarak da e, işte bilenler bilir, benim bir e, kızım var. on üç yaşında. E, bütün kız babalarının da e, bütün babaların da e, çocuklarına nasıl davrandıklarını biliyorum. İnşallah çocuklarımızın, evlatlarımızın ayağına taş değmez. O yüzden de e, bütün dostlarımızın da çocuklarıyla olan sağlıklı, mutlu bir sene olmasını diliyorum. İlk temennim. İkincisi para, sağlık, E, sa- sağlık tabii ikinciye gelir. Sağlıklı bir yıl diliyorum. Sonrasında da bol kazançlı bir sene diliyorum. Ve e, gerçekten sağlık çok önemli. Sağlığımıza dikkat edelim. Ve özellikle bu senelerde, pandemi dönemlerinde sağlığımıza dikkat edelim. Para her zaman kazanılır ama sağlık her zaman olmaz. O yüzden de sizlerden ricam herkes sağlığına dikkat etsin. Maske ve mesafe mi diyoruz bilmiyorum ama ama çok mutluyuz. Hepimiz çok mutluyuz. iki bin yirmi ikiden insanların, dostlarımızın beklentileri var. Sizlerin de beklentileri var. E, hepimizin ayrı ayrı hayalleri var. Benim bir sözüm var. Hepimiz aynı e, yazılı kağıdıyla sınava giriyoruz ama hepimizin cevapları farklı. Bu cevaplarla e, hepimiz kendimizin hayatına akışını değiştiriyoruz. Hayatımızı değiştiriyoruz. Ben sizlerle birlikte hayatımı değiştirdiğimi düşünüyorum. İnşallah bu daha da olumluya gidecektir. iki bin yirmi bir bana çok güzel şeyler verdin. iki bin yirmi bire çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmi ikiye merhaba diyorum. iki bin yirmi ikiden de en az bunun iki katı, üç katı daha e, beklentim var. O beklentilerimi de iki bin yirmi ikiden almak istiyorum. Evet, iki bin yirmi iki geliyoruz. Hazırız. Sen de hazırsan kabul ediyoruz. İnşallah ülkem içinde, e, dünya halkı içinde, ülkem içinde e, işte depremlerin az olduğu, ne bileyim bu tarzı insan kayıplarının az olduğu bir sene olsun ve e, savaşların olmadığı, devamlı insanların barış içinde yaşadığı bir yıl olur diye düşünüyorum. Ama e, eminim ki böyle sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. İnşallah ülkeyi yönetenler, dünyayı yönetenler de barış, adalet içinde olmayı diliyorlardır. Hepimiz aynı gemideyiz. Aynı geminin, aynı yüzyılın insanlarıyız. Sizleri çok seviyorum. Bütün dünya insanını çok seviyorum. Benim için çok değerli. Gerçekten ee, konu nereye doğru gidiyor artık anlayın. Ama genel anlamda baktığınızda insanlar e, bazı şeyleri kötüleştirmezse hayat çekilir bir hale alır. Hepimiz mutlu mesut yaşarız ve istediklerimizi de yaparız. Sağlıklı, yani ne istiyoruz? Önce sağlık, sonra mutluluk, sonra para. Benim Galatasaray adına da istediklerim önce UEFA Kupası, sonra ikincilik en kötü, sonra da Sen biliyorsun ne demek istediğimi. Anladın sen. Beni tanıyanlar anladı. Sizleri seviyorum. İnşallah uzun yıllar sizlerle birlikte yayın yapmayı düşünüyorum. Sizler de yayın yapmamı istiyorsanız bana desteklerinizi abone olarak ve beğeni yaparak gösterebilirsiniz. Hepinize tekrardan iyi yıllar diyorum. Hoşça kalın.